Merhaba değerli traderlar, takipçilerim ve öğrencilerim. Daha önceki videoda yapmış olduğum ortalama sistemiyle alakalı bir video hazırlamıştım. Şimdi fon firmalarından en kalitelisi olan FTMO'da bunu deneme fırsatım oldu. Bir hesap açtım ve neredeyse bir günde aşamaları geçmiş sayılırız. Sadece biraz lotu yüksek açtığım için 500 dolarlık limiti aşmış ama hesap limitini aşmamış. Yani orada bir ayarlama yapılabilir. Hedefe ulaşmış. Hedef normalde 500 dolarken biz 1000 dolar yapmışız. Bu şekilde. İşlemleri karışık yaptım. Yani çok fazla detaylı bir analize girmedim. Hani çok sadece zaman dilimlerinde dolaştım. Bugün zaten tüfe verisi vardı. Ondan dolayı <clears throat> hedefe hemen ulaştık. İşlemlerde stop loss kullanmadım. SL yok gördüğünüz gibi. Sadece TP kullandım. Yani bu şekilde. MetaTrader ekranında da durum bundan ibaret. Görmüş olduğunuz gibi TP'ler bu diğerlerindeki zararına olan işlemleri ben kapattım. Yani dikkat ettiyseniz TP haricindekilerin hepsi aynı zamanda kapatılmış. Şurada sadece gün farkı olan iki tane işlem var. Yani şu altın işlemi. Onun dışındakileri şu an biraz önce kapattım. Hepsi aynı saatte, yani kar ve zarara bakmaksızın. Hani 1000 dolarlık bir hedefe ulaştık. Normalde hedef 500 dolardı. İlk aşama için. Neredeyse bir günde geçmiş olduk. Size de bunu paylaşmak istedim. Hani yüksek lot vesaire gibi de düşünebilirsiniz. Burada iki tane yüksek lot var. Bir tanesi erken kapattım zaten. Burada 437 dolar almış. Bu da 178 dolar almış. Bu şekilde. Yani sistem Bu kadar yüksek başarılı olabileceğini tahmin etmemiştim ben. Hani düşük lotlarla biraz daha uzun sürede rahatlıkla fon firmasında aşama geçebilirsiniz. Bu sistemi Discord grubunda sinyal olarak sizinle paylaşacağım. Ücretsiz olacak bu sinyaller. Bir süreliğine. Herkes faydalansın. Daha sonra da düşük bir ücret karşılığında sonuçta server vesaire gibi, yani kazan kazan modeliyle ilerleyebiliriz. Faydalanmak isteyen arkadaşlar yorum yazsınlar, benimle iletişime girsinler. Onlara yardımcı olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.